Değerli dostlarım, herkese iyi akşamlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Kripto Piyasa kanalında bugün sizlerle Matic üzerinden bir inceleme işlemi gerçekleştireceğiz. Ve dün paylaşımı CoinMarketCap üzerinde bir gelişme ile ilgili haber detaylarından bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce ufak bir detaydan bahsetmek istiyorum sizlere. Videonun açıklama kısmından Binance referanslı üyelik %10'luk bir ortak kazanç linkim mevcut. Oradan bana emeklerimin karşılığı için ufak çaplı üye olarak destek olur iseniz çok memnun olurum. En azından oradan sizlerle birlikte bu işlemleri yapmak beni gerçekten mutlu eder diye tahmin ediyorum. Evet dostlarım, Matic son zamanlarda kendi ismini duyurmuş, popüler coinler listesine girmiş coin türlerimizden bir tanesi. Matic hani bundan 2-3 ay önce çok fazla talep görmüyordu. Hani çok fazla kişi tarafından bilinmiyordu. Sosyal medya üzerinde Facebook ve Instagram üzerinde bazı kripto sayfalarındaki arkadaşlarımız Matic ile ilgili gerekli analizlerde bulundular. Paylaşımlar yaptılar. Yeni haberlerinden bahsettiler ve biraz daha piyasaya ilgisi artmış duruma geldi. Şöyle ki zaten global piyasada Matic'e olan bir ilgi vardı. Ama ülkemizde Matic ile ilgili sosyal medya üzerinde neredeyse hani ben aldım elimde tutuyorum veya bunun piyasası nasıl ve benzeri durumlarla ilgili hiçbir yorumla karşılaşmadık diyebilirim. Hani o kadar düşük bir seviyedeydi Matic. Hani son bir ay içerisinde gerçekten çok popüler hale geldi ve takipçiler tarafından hızlı bir takip listesine alınarak gerekli işlemler başlatıldı. Şuradan CoinMarketCap üzerine gelmek istiyorum sizlerle. Görmüş olduğunuz gibi bir gün öncesinde Polygon yani Matic ile ilgili neden Ethereum'u seçtik tarzında bir açıklama geldi. Ethereum blok zincirini benimsemelerinin Ethereum ERC20 tabanının güçlü olduğunu söyleyerek blockchain üzerindeki bu etkileşimi ön planda tuttuklarını söylediler. Bu şekilde bir açıklama yapıldı dün tarihi itibariyle. Ama görmüş olduğunuz gibi hani şuradan 4 saatlik bir grafiğimize gelelim. Hani dün itibariyle çok fazla aman aman bir yükseliş olmadı. Neden olmadı? Ben bunu her videomda söylüyorum sizlere değerli dostlarım. Analizi yaparken tabii ki bütün herkesin emeğine saygım var. Herkes kendi yöntemleriyle bunları anlatıyor ve herkes bir yerden hep beraber kazanmak için çaba gösteriyor. Tabii ki beraber kazanalım. Neden kazanmayalım ki? Zaten şartlarımız belli, seviyelerimiz belli. Hani buradan ufak birkaç bir şey alıp biz de teknemizi yürütelim, kayığımız yürüsün, çorbamız kaynasın tarzında düşünceler ile bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve emin olun çok çok yüksek rakamlarda zaten elimizde yok. Hani ülkemizin seyir durumu belli. Bu yüzden buna istinaden de bu şekilde buralara yapabileceğimiz yatırımların rakamları da belli düzeyde diyebilirim. Konumuza geçecek olur isek tekrardan görmüş olduğunuz gibi 1 dolar 45 sent civarında bir destek seviyesi aldı ve akabinde tekrardan 1.42 seviyelerinde şu an gidip geliyor. Hani geçtiğimiz dönemlerde 1.32'ye çıktı. Hatta çok ileri, şöyle özür diliyorum, çok geri dönemlere gelelim. 2.70'i gördüğü dönemler vardı görmüş olduğunuz gibi. Bu 2.70'i gördüğü dönemler bundan arkadaşlar sizlere bahsettiğim gibi bir ay öncesinde gelen birkaç tane Polygon Matic haberi piyasasını hızlandırmıştı ve tekrardan sert düşüşler yaşadı. Ne olacağı belli değildi ve akabinde arkadaşlar şu anki görmüş olduğunuz seviyeden aktif olarak devam ediyor. Evet, şu an gerekli ufak tefek detaylardan bahsettik. Matic, peki önümüzdeki günlerde Matic ile ilgili nasıl bir durum bizi bekliyor? Kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede. Uzun vadede standart hepimizin kullandığı bir cümle var. Uzun vadede birçok coin kazandırır. Evet, kazandırıyor mu? Kazandırıyor değerli dostlarım. Hani iniş çıkışlar oluyor veya sert düşüşler oluyor. O zamanlar panik satışlar yapmadığımız sürece hani hemen hemen elimizde bulunan coinlerin %80'i bize en kötü %15 ve %20 arasında bir kar marjı bırakmakta. Şu an elinde Matic olan veya bu seviyelerden alan veya biraz daha alt seviyelerden almış olan dostlarım için benim şahsi fikrim, dün yapılan haberin hiçbir etkisi olmadı ve hani Matic'le ilgili çok aman aman bir durum beklemediğimi sizlere söylemek istiyorum. Çünkü popülerize durumu biraz daha düştü. Tamam, hacmi güzel, güzel bir atılım oldu. Piyasaya güzel bir giriş yaptı, kendini tanıttı, belirli anlaşmalar sağladı. Ama tabii ki şu anki düşüşünün Bitcoin'le de alakası var. Bitcoin'in ani düşüşünün, sert düşüşünün illaki bununla bir alakası oldu. Uzun vadede değerlendirmek isteyen arkadaşlar için Matic elde tutulabilir. Ama kısa vade alsatçılar için Matic'in bu seviyeden alınmasını açıkçası ben uygun görmüyorum. En azından Matic'in biraz daha 1.20, 1.15 ve 1.20 arkadaşlar daha altı stoplu bir şekilde olacak şekilde 1.20 hatta 1.15 demek istiyorum. 1.15 seviyesine gelmedikçe Matic için ben güzel bir atılım ilerleyen dönemlerde kısa vadede, bakın bunun altını belirtmek istiyorum. Önümüzdeki günlerde sonradan tekrardan bir yanlış anlaşılma olmasın, altını çizerek söylemek istiyorum. Kısa vadede Matic'le ilgili güzel bir atılım beklemediğimi sizlere iletebilirim değerli arkadaşlarım. Buradan Matic'le ilgili bu yorumu yapabilirim. Ben diğer videolarımda da dile getiriyorum. Hani ben grafik üzerinden analiz yapmıyorum. Bundan gerek durumlarda daha fazla sosyal medya üzerinden gerekli takipleri gerçekleştiriyorum ve bunun akabinde %90 oranında bir sonuç elde ettiğimi sizlere iletebilirim değerli dostlarım. Matic'le ilgili bahsedeceğimiz detaylar bu kadar. Hani dediğim gibi orta vade ve uzun vadede değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız bu seviyeleri biraz daha düşmesini bekleyebilirler. En azından 1.35, hani ben 1.15 demiştim de hani bu seviyeden girmek isteyen arkadaşlarımız var ise 1.40'ın altına inmesini mutlaka beklememiz gerekiyor. Yani 1.25 civarı da ideal diyebilirim sizler için. Ama 1.15'ten alıp da veya 1.15 1.25 arası alıp elinde tutan dostlarım var ise arkadaşlar lütfen beklemeniz. Yani 20 centlik bir artış için bu kadar kısa vadede bu satışı gerçekleştirmeyin. En azından 1.80-1.90 desteğini görmeyi bekleyin demek istiyorum değerli dostlarım. Video ile ilgili bahsedeceğim detaylar bu kadar şimdilik. Bir sonraki videolarımızda yine tekrardan gündemde olan veya gündeme yaklaşan coinlerle ilgili gerekli bilgileri vermeye özen göstereceğim sizlere. Burada yapacağınız işlemler tamamen kendi özgür iradeniz ile olup hiçbir şekilde baskı ve yönlendirme olmadan yapılmaktadır. Yatırım tavsiye değildir değerli dostlarım. Burada anlattığım bilgiler tamamen bilgi amaçlı olup ve sizlere bu bilgileri aktarmak amacıyla bu video hazırlanmıştır. Bu tür borsalarda risk olduğunu lütfen unutmayın ve kendinizi üzecek miktarlarda yatırım yapmaktan uzak durunuz diyerek tekrardan videonun açıklama kısmındaki link üzerinden %10'luk referansımla karşılıklı kazanç sistemimiz mevcut. Buradan da bana ufak çaplı bir destek olur iseniz memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.